Ahmet.
Ayten, günaydın.
Günaydın. Kaç gündür görüşemedik, merak ettim seni.
Ya evet öyle oldu. Şimdi de biraz acelem var. Hakan konuşmak istedi benimle.
Aa, ne diyecek acaba?
Oraya gidiyorum. Bakalım işte. Seni bırakırdım ama
Ay yok canım, sen işine bak. Git sen.
kusura bakma.
Yok canım, hadi git sen.
İş yeri temsilcisiyle görüşün önce. Onun vereceği rapora göre hareket edersiniz.
Tamam. Ben gidiyorum o zaman.
Kolay gelsin.
Merhaba.
Berrin, gelsene. Seni tekrar burada görmek ne güzel. İşe başlayacak mısın?
Ben istiyorum ama başkan ne der bilmiyorum, daha konuşmadım onunla.
Tamam. Lazım olursa ben de konuşurum.
Affedersiniz. Ben dosyaları getirmiştim.
Nasılsın Ayten?
İyiyim. Hoş geldin. Ben Zehra'ya kavuşmana çok sevindim.
Ayten! Ayten dur! Ayten lütfen! Ayten! Ayten ben.
Bir şey söyleme Berrin. Söylenecek bir şey yok. Siz en başından beri birbirinize aşıktınız. Benimki aptalca bir şeydi. Aptalın tekiyim ben.
Hayır. Hayır değilsin. Sen de aşık oldun. Hepsi bu.
Berrin, sen burada tekrar çalışacak mısın?
İstiyorum.
O zaman ben artık çalışamam.
Ayten.
Berrin bunca olandan sonra sizinle eskisi gibi olamam ki ben.
Ayten ne olur. Lütfen hemen karar verme.
Mustafa babaannem, Selma teyzem neredeler?
Onlar erkenden çıktılar. Selma teyze evine gitti. Mustafa da babaannemle beraber kendi evine gitti. Haydi. Sen şimdi kahvaltını et.
Peki annem niye gelmedi hala?
Gelecek. Sen yemeğini ye.
Babam birazcık hasta olmuş ya Osman'cığım. Onun yanına gitti. Hadi bak kahvaltını yap, okula geç kalacaksın.
Babam iyileşmiş mi peki?
İyileşti, merak etme.
Aylin. Zehra'ya sebze çorbası yaptım. Onu içirsin olur mu? Bir de meyve suyu ya da muhallebi yap. Onu seviyor biliyorsun.
Tamam, merak etme abla.
Gel gel gel. Oh, hoşça kal bir tanem. Oh, annen gidiyor. Kiraz da 10 dakikaya gelir.
Tamam, peynir yedireyim mi?
Yedir ufak ufak.
Tamam, gel bakalım, gel gel gel.
Hoş geldin Hakan.
Ya geçmiş olsun, annenle babanın başına gel.
Osman bilmiyor. Sen nereden duydun?
Kusura bakma yani ben Selma Hanım'la babaannenle karşılaştım yolda, onlar söylediler. Keşke bir haberim olsaydı. Yani bir şey yapamasam bile en azından yanınızda olurdum.
Sağ ol Hakan ama ben...
Artık aileden değilim değil mi?
Yok Hakan, ben öyle söylemek istemedim.
Hoş geldin Hakan abi.
Ben Zehra'yı görebilir miyim?
Tabii geç.
Hoş bulduk. Afiyet olsun.
Kızım.
Kahvaltı yaptın mı? Aç mısın?
Hadi bakalım Coşkun yaptı kahvaltı biz. Kim gelmiş? Ha? Oh. Oh babası bunu çok özlemiş ya. Oh çok özlemiş bunu babası, çok özlemiş. Çok özlemiş. Ha annesi kızım. Oh. Ne kadar büyümüş benim kızım ya. Gel bakalım benim kızım ne kadar büyümüş ya. Oh. Ne oldu kızım?
Aylin koşma. Hamilesin hayatım, koşma. Yavaş.
Ne yapayım? Seni görünce dayanamıyorum. Sana sarılmak istiyorum.
Baban nasıl? İyi mi?
Mete telefon etti. İyiymiş. Hastaneden çıkmış.
Baban da benim gibi. Hastanede sıkılanlardan.
O her yerde sıkılanlardan. Biz ne yapıyoruz şimdi?
Biz şimdi krallığımızı kuracağımız topraklara gidip orayı fethetmeye çalışacağız, tamam mı?
Haydi o zaman atlara.
İşte burası.
Çok güzel. Çok güzelmiş.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Burası bizim ülkemiz olacak. İkimizin ülkesi.
Koşma Aylin, yavaş ol. Dikkat et. Yavaş ol.
Bak, burası salon. Sonra burası da mutfak. Burası da senin çalışma odan olur. Ama ben bu odayı hiç sevmeyeceğim. Çünkü burada beni değil işlerini düşüneceksin.
Şurası da bebek odası.
Odası. Bir tane etmez.
Neden?
En az 5 tane çocuğumuz olacak için.
Sen ne doğuracaksın galiba?
Ben anlamam. Ben en az 5 tane çocuk istiyorum. Mutluluğumuzu taçlandıracak 5 tane çocuk.
Vallahi ben önce bir kızımı doğurayım da gerisini sonra düşünürüz artık.
Kızımız olacak yani. Eminsin.
Kızımız olacak. Öyle hissediyorum.
Yatak odamız nerede peki?
Ha. Şurası.
Orası. Hadi gel yatak odamıza gidelim.
Tamam.
Oh, bayağı genişmiş.
Oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.